Merhaba, kemancı dayı, Alsancak'ta hep çalan, sonra akşamları şaraba yatıran dayı. Çeneme gömülmüş yirmilik diş gibi. Kaçacak yerim yok ama evimdeyim. Evinize kalın. Kafayı yiyorsunuz değil mi? <laughs> Ben de. Ben de. Tüm bunları yaşamamız için Deliryum başlasın. Hadi video çekelim. Selam, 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 selam. Herkese selam. Çünkü uzun zamandır görüşemediğim o kadar çok insan var ki bu YouTube kanalında. Evet, suçluyum biliyorum. Yaklaşık üç aydır video çekmiyorum ve video atmıyorum. Bunun bazı nedenleri var. Hiç umurunuzda değil. Belki video çekmediğim de sizin hiç umurunuzda değil. Hangisine inanmam gerektiğini ya da ne düşünmem gerektiğini kestiremiyorum. Ama bugün çalıştım. Hani bir şeyler yazdım falan böyle. Dedim bu insanlara artık bir şeyler öğretmem gerekiyor ve şu aldığım kameranın parasını bir şekilde çıkartmam gerekiyor. Eski videolar gibi böyle gezip tozamadığım için benim için de farklı bir konsept. Masa başında uzun zamandır video çekmiyorum. Şu anda aslında elimde video var. İki tane video var ama korona Fatih oldu bildiğiniz. Çünkü gezmeli tozmalı vlog işte de, deniz sezonunu açtık. Mart'ın başında denize gittik işte bir bizimkilerle takıldık. Çok güzeldi ama şu an evde kafayı yememeniz için onları koyamıyoruz malumunuz. Okay. Gerçekten YouTube motivasyonla yapıldığı için ki en azından ben öyle yapıyorum. Zor bir iş. Hani motivasyonun yoksa çekemiyorsun. Belki abone olduğunuz zamanda bana ve şu an videomu gördüğünüzde, bu videomu gördüğünüzde bu çocuk kimdi ya falan yapabilirsiniz. O yüzden biraz endişeliyim. Ben Atahan. O ESHOT'ta karşılaştığınız hoş çocuk ya da Alsancak'ta karşılaştığınız herhangi biri derdim. Ama en azından e, sokağa çıkabiliyor olsaydık. Şu anda çıkamıyoruz. Koronadan dolayı döndük evlere. Ben de dokuz yıl sonra aile evime tekrar geri döndüm. Neler neler planlıyorduk. Yani önümüzdeki süreçte mesela üç yüz kişilik bir Avrupa'dan gelen öğrencilerin katılacağı bir etkinlik düzenleyecektik. İptal. İnsanlar evlenecekti. İptal. Buna da ayak uydurmamız gerekiyor. Yoksa böyle delireceğiz. Evet, delireceğiz. O yüzden ayak uydurmamız gerekiyor. Hani biz evde kalıp sıkılıyoruz falan ama bu süreçte en çok teşekkürü ve takdiri hak edenler sağlık çalışanları. Hani ambulans şoföründen laborantına, hemşiresinden hekimine, tüm bu süreçte emeği geçen herkese o kadar minnettar olmamız gerekiyor ki. Umarım bu süreci de eksiksiz, gediksiz, can kayıpsız atlatabiliriz. Çünkü gerçekten dünyada farklı bir boyuta gidiyor ama bu kanal kesinlikle öyle şeylerin <laughs> konuşulacağı bir kanal değil. Burada boş yapacağız. Aptallıklarımızı gün yüzüne sunacağız. Sizin o delirme aşamasında hissettiğiniz şeyleri ben de hissediyorum. Bunu ben size söylediğimde aa diyeceksiniz ki evet, evet sadece tek değilmişim. Yani ben delirmiyorum. Hep beraber deliriyoruz diyeceksiniz belki de. Komik değildi bence. <laughs> Ya ben dokuz yıl sonra eve geri döndüm. Hani garip. Garip. Neden dokuz yıldır dışarıdasınız diye soracaksınız ki bu dokuz yılında hani clickbait yapayım siz izleyin falan diye söylüyorum yani. Ama doğru yani, yanlış değil. Hiperaktivite var bende. Elim kolum hiç durmuyordu.
Hala durmuyor. <laughs> Lisede Denizli'ye gittim. Orada yatılı olarak yurtta liseyi bitirdim ve sonrasında da İzmir'e, üniversiteye geçtim. Bu süreç ayaklarımın yere basmasına neden oldu ve aslında bir yandan bir tık da büyümeme neden oldu. Sorumluluk sahibi olmama neden oldu ki şu anda da pek değilim aslında, söylenemez ama eskisine nazaran diyeyim en azından. Şaka maka dokuz yıldır ailemle bu kadar uzun süre geçirmiyordum. Karantinada yaklaşık yirmi gündür falan dışarı çıkmıyorum. Bunun on günden fazlasında ailemin yanındayım. Hani geçen Twitter'da şey gördüm, hani böyle diş fırçalarken bile sana karışıyorlar falan. Aynen o kadar değil. Eskiden öyleydi. Şu anda değil. Bilmiyorum. Ben seviyorum ama ya. Annem baba seviyormuşum. <laughs> Seviyormuşum değil de kardeşim özellikle yan odada o da sınava hazırlanıyor. Benim gibi deli bir abisi olduğu için nasıl hissediyor emin değilim. Ama ben onları çok özlemişim. Bu süreç aslında bize de dediğim gibi hani unuttuğumuz şeyleri hatırlatıyor. Evet diyor, ailenle zaman geçirmiyordun, şimdi eve git diyor, ailenle zaman geçir. Bunun söyleme tarzı böyle mi olmalıydı bilmiyorum ama ah Çinliler, okey. Hani YouTube'da gezerken aa bu çocuk ne anlatıyor, dokuz yıldır umurumda değil de karantinada artık YouTube'daki her şeyi bitirmem gerekiyormuş o hissiyatı var ya, hani bir zorunluluğu var. Ondan dolayı girdiniz bu videoya. Yakın arkadaşlarımla konuşuyorum. Hep, herkes aynı şeyi yaşıyor ama bu süreci boş geçirmek yerine uzun zamandır yapmadığımız şeyler yapalım değil mi? Otuydu, bokuydu, okuldu, notuydu, soruydu, cevaptı, o buydu, şu buydu derken kafayı yedik. Bu süreçte neden okuyoruz, neden yaşıyoruz, niye dışarı çıkıyoruz, niye mutsuzuz, niye mutluyuz, bunları kaçırmaya başlamıştık. Size burada filozof gibi konuşup işte hmm, şunları şunları yapıyorsunuz demek istemiyorum ama gerçekten hepimiz bu devinimin içerisindeydik. Aslında bundan bir adım geri atmamıza da neden oldu bu süreç. O yüzden teşekkürler korona. <laughs> Allah cezanızı vermesin. Mesela uzun zamandır spor yapamıyordum. Yaklaşık on beş gündür spor yapmaya başladım. Evde kendi vücut ağırlığımla egzersizler yapıyorum ve şu karantina bittiğinde göbeğim büyümesin diye, hani küçülmesin değil de büyümesin, olduğumuz yeri koruyabilelim mahiyetinde. Ne cümleyse artık nedeniyle falan bir şeyler oraya koyarsınız. E, fark ettiniz mi bilmiyorum. Özellikle üniversite öğrencileri için uluslararası birçok online ders ücretsiz olarak sertifikasyon programı mevcut ve bunlara aslında katılabiliriz. Kendi ilgi alanımızda tasarım olur, yazılım olur, ne bileyim meditasyon olur, ne bileyim başka bir şey olur. Bunları bulabilirsiniz. Gerçekten ben çünkü buldum. Devam sorumluluğu olan biri olarak ben bile yaptıysam siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok boş zamanımız var yani. Kendimizi yiyeceğiz yoksa, anladınız mı? Bu ilkiydi. Bir de ikincisi var, geçmişe dönmek. Ee, bir söz vardı ya, neydi? Geleceğini çizmek için geçmişine bakmalısın falan. Ya da uyduruyor da olabilirim. Baktığımda ben küçükken ya da geçmişte ne seviyordum? Müziği çok seviyorum. Müzikle uğraşmayı gerçekten çok seviyorum. yedi sekiz yıldır. Oo ben büyümüşüm be. on yıldır falan ben <laughs> keman çalıyorum. Başka ne yapabilirim diyor. O ara bir tane kemancı dayım var benim şöyle. Merhaba, kemancı dayı. Alsancak'ta hep çalan, sonra akşamları şaraba yatıran dayı. <laughs> Hey kemancı dayı, ne haber, nasılsın? İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor iş güç? Geç geç boş muhabbeti geç artık, gereksiz muhabbet kurma. Yani insanların da vaktini alma. Sen keman çalıyorsun, çok güzel. Ben de zamanında keman çalıyorum, hala çalıyorum ki. Hani başka bir şeyler yapmak istiyorum, ne yapabilirim? Oğlum baksana şurada bir şeyler var. Aa piyano. Evet, piyano çalabilirsin. Sen var ya, gözümün önündekini bana gösterdiğin için çok teşekkür ederim dayı. Uzatma kes dedi bana.
Uf, kafayı yedim galiba ben ya. Özlemişim galiba konuşmayı ya. Hiç muhabbet etmediğim için çenem de düştü. Nasıl editleyeceğiz bilemiyorum artık bunu. Sen neler yapıyorsun ya da yani benim yapmamı istediğin, beraber yapabileceğimiz, interaktif yapabileceğimiz, yaptığım bir şeyleri bana söyle ki yorumlarda bilelim, haberdar olalım birbirimizden, değil mi? Bir de şöyle bir şey getirmeyi düşündüm Deliryum serisine. Bu ilk video, giriş videosu gibi. Delirium'un sonlarında size bir öneri noktası olacak. Bir şarkı olur, bir film olur, bir şey olur falan filan gibi. Bu haftaki önerim de Büyük Ev Ablukada'nın Eksen F M'de görüntülü radyo programı var. Full Goy Goy. İzleyin bakın. Ve aslında Büyük Ev Ablukada'dan da bir şarkıyla aslında videoyu kapatmak istiyorum. Büyük Ev Ablukada'dan Havadar. Şarkı söylemek modaymış. Nasıl söylesem? Bugünün en sıkılanı ben miyim? Samimiyetsiz miyim yoksa kel miyim? Laf anlamaz huysuz dedeler gibi artı altmış beş evden çıkmayın. Bir bakıma da fiyakalı bir tripteyim. Evrenin en debelenen yerindeyim. Ne menem bu çaba boş iki gerilmedim. Çeneme gömülmüş yirmilik diş gibi. Kaçacak yerim yok ama evimdeyim. Evinizde kalın. Evet, bu şarkıyı böyle söyledim. Çünkü bu şarkının asıl yazarı e, Ahmet Faik. Böyle de bir program düşünüyorum. Hani böyle neyse onu da sonra söyleyeceğim. Çünkü çok vaktimiz var. Neden hepsini çekmeyelim ki, değil mi? Görüşürüz yine. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>